Selamlar, yine adadayım. Görüyorsunuz Kıbrıs'tayım. Ama bugün canımız güzel bir çayın yanına güzel bir portakallı kek istedi. Ne yapalım dedim kız kardeşime. Abla koş bahçeden iki portakal sök getir. Birlikte bu güzel kekimizi yapalım dedi. Şimdi kek tarifimi sizlere sunmak istiyorum. Önce bahçeye gidip oradan bir de havam olsun ağaçtan portakalı söküp öyle geleyim istedim. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hemen gel bakalım gel. Şöyle iki tane de portakal alalım. Ben hazır portakalı görmüşken çekimimin içine katmayayım mı bu güzel portakalları? Şöyle üç tane alalım şimdi. Ama iki portakal sıkacağız kabuklarıyla beraber. Hemen bu portakallarımızı alıp içeri. Portakallarımızı güzelce yıkadık. Şuralarını alalım. Şöyle yapıp içindeki çekirdekleri çıkartalım. Birkaç parçaya bölelim. Şöyle. Çekirdek herhalde başka yok. Gördüğüm kadarıyla. Şöyle doğrayayım içine. Sanki birer tane çekirdek var, görüyor musunuz? Başka yok gibi. Yapamadığım yani eksik olan yerlerde kız kardeşimden tabii ki yardım isteyeceğim. Onun evindeyim. Malzeme onların. İster istemez yabancısıyım. Bir de sulu, bir de kokusu öyle güzel geliyor ki tam organik. O kadar güzel bir portakal. Şimdi kapağını böyle mi yapıyoruz canım benim? Hı.
Kapat.
Sen bir kapat bakayım bana. Hemen kapat bana ver. Teşekkürler. Bük. Ve bunu da buraya çeviriyorum değil mi?
Evet, çevir.
Şuraya tırnaklara geçiriyoruz.
Bastır.
Ve buradan bastıralım. İyice püre haline kabuklarıyla birlikte getirdik. Bir daha çıkartır mısın canım? Yanlış bir şey yapıp da ortalığa saçmayayım diye. Bir bakalım. Bir de kaşık alayım senden.
Görüyorsunuz çok güzel. Hiçbir şey kalmamış içerisinde. Çok muhteşem olmuş. Bunu şimdi karıştırma kabımın içerisine öncelikle bir yumurtalarımı güzelce çalkalayayım. Daha sonra bunları karıştıracağım. Kek yaparken muhakkak oda sıcaklığında olsun. Daha önceden çıkartmış olasınız. Onun için önceden çıkarttığım 4 adet yumurtayı karıştırma kabımın içerisine alarak bir güzel çırpacağım şekerle birlikte. Buna 4 yumurta koyuyoruz.
Ben açarım.
Şimdi 4 yumurta demiştik ve 1,5 su bardağı şekerimizi 200 milim olan, her zaman herkesin evinde bulunan 200 milim bardaklardan 1,5 bardakta şekerimizi ilave edip bir güzel çırpıyoruz ki köpürene kadar. Şöyle bir önce basayım. Önce küçük ayarda. Dedim ya, malzemeler kız kardeşimin anca yapabiliyor. Kapatalım. Bayağı köpürsün. İyice karışmamızı yaptık, görüyorsunuz. Bu şekilde köpürdü. Çok da güzel oldu. Zaten bunu eriterek, yani yumurtanın içinde muhakkak şekerimizi eritmiş olalım. Bir çay bardağı sıvı yağımı da ilave ediyorum. Karışımımı yaptıktan sonra. Şimdi birinci bardağımızı, 2 bardak un kullanacağım zaten. Birinci bardak unumu ilave edeyim. Biraz karıştırayım şöyle. Ve ikinci bardağı da tekrar koyacağım. Şimdi ikinci bardağımı koydum. Çünkü güzel kek hamurunu biliyorsunuz yumuşak olur. Böyle azıcık karıştırıyorum. Ve artık kabartma tozunu içerisine koymam lazım. Burada hamur kabartma tozu ve bir vanilyayı birlikte koyacağım. Artık en son portakalımızı böyle güzelce yaptığımız portakal pat diye de düştü içine zaten. Hiçbir şeye gerek kalmadan ve bunu da güzelce içerisine önce yedirip sonra çalıştırıyorum.
Kek kalıbımızın içerisini biraz yağlıyoruz. Her şey değişik olmuş, ne bileyim. Bu da şimdiki yağları böyle yapıyorlar. Evet, artık karıştırma işlemimi tamamlamış oldum. Gördüğünüz gibi kek kalıbımın içerisine güzelce bir itinayla boşaltıyorum. İnşallah beni yanıltmaz, çok güzel kabarır. Her bayanın, herkesin dediği gibi ben bugün kek yaptım ama bir türlü kabarmadı. Bizde de oluyor. Yani demeyin ki bunlar video çekiyor. Belki bunlarınki çok güzel olur. Değil. Nasıl sizlerde olmuyorsa, bazen bir şeye takılıyorsa bende de aynı şekilde oluyor. Hemen 180 derece olan fırınımın içerisine koyacağım. Ağır ağır güzel güzel içini çekene kadar pişmesini sağlayalım. Evet, kekimizi çıkarttık. 180 derecede tam 45 dakika içinde muhteşem bir görünümüyle çıktı. Biraz soğuduktan sonra bunu güzel bir dilimlere ayırıp bakalım tadına da nasıl olmuş diye. Ama kabarmasını kabarttırdık. Güzel oldu. Bu şekil biraz şöyle göstereyim istiyorum size. Evet. Kesimini tek eline yapabilir miyim bilmiyorum. Şu anda yardımcım yok. Herhalde kapatıp öyle keseceğim. İçini de görelim. Gerçekten sapsarı çok güzel bir kek. Portakalın tadı evin içini sardığını görüyoruz. Görüyor musunuz? Sapsarı. Muhteşem bir lezzet. Kesinlikle deneyin. Asla dersiniz ki acı mı oldu acaba? Asla acı filan değil. Çok nefis oldu. Beni nereden izliyorsanız lütfen yazmayı unutmayın. Beğenmeyi, abone olmayı da ilk defa geliyorsanız abone olursanız çok sevinirim. Sayenizde emeğimin karşılığını alırım. Sevgiler diliyorum size.